Ege.
Yapma onu.
Ege bu ne? Ben yanlışlıkla ben patlayacağım.
Yaman yanınıza ışınlıyor. Yaman.
Yaman gel sen de birlikte olak.
Parmağını sıkma. Şuradan tutsana oğlum.
Yaman.
Ya ben ev yaptım kendime küçük bir tane. Işınlanmıyor.
Ha hadi.
Tamam ötekini de yap ya.
Yeter ya.
Sana ev yapacağım ben.
Şşşş. Şarjdayken niye oynuyorsun telefonla?
Yaman.
Akşama kadar şarjda.
Arkadaşlar şimdi Yaman nerede?
Şarjı dolmuyor ki onun oynamakta.
Ona...
Burada Yaman. Slime.
Ay Ege bulan.
Aa.
Yaman kaç Yaman. Ben şunları öldürüyorum. Yaman seni korumaya çalışıyorum ama adamlar patlıyor.
Gökdeniz mi seninle kavga etti lan Yaman? Ha?
Evet.
Karşısının şeyiyle olmuş.
Yaman dur sana.
Ege neredesin?
Telefonu.
Kim vurmuş?
Beni ışınlasana Yaman'a. Ben Yaman'dan oldum.
Yaman dur. Katman kayası etrafını kapatıyorum Yavuz.
Ben de.
Ben onun kaslarını şey yaptım.
Sen mi dövdün onu?
Hı hı.
Yaman dur etrafını katman kayası.
Oğlum sen ama yani o da 46 kiloymuş ha baba. <laughs> Ha?
Yuh.
Yaman ben de geldim eve.
Ya.
Beni ışınla.
<laughs> Ne gibi, fok gibi.
Ege bırak ya.
Ben gelebilir miyim? Yaman yardım et.
<coughs> Yaman etrafını yardım edeceğim sana.
Ne olur.
Ama bu da sağlam.
Yaman yardım et.
Oğlum yayıl ya.
Bu da sağlam.
<laughs> Biraz ışınlasana Yaman'ın yanına.
Ama yani içindeki işler bataryalar böyle
Ege.
Ama
kırılmaz.
Ha, onun bir tane vidasını takmadık ki ya.
tam güvendeyiz.
Ha, ben takayım.
Hadi ışınla.
O ara kablo var ya.
Ben de güvende olmak istiyorum.
Onun bir tanesini takmadık.
Ege bir tane bana şey verir misin?
Takarız gerçi. Şunu tak.
Ege.
Bu toprakları toplayayım.
Tamam.
Al. Buraya takacağız.
Kendime küçük bir ev yapabilirim ha.
Bana şey yeter.
Ne?
Yatağa yer yok.
Şunu da atacaksın içine.
Ege nasıl yok?
Uyumayacağım, ben gidip yaparım.
Al.
<laughs> Çok güzel evimiz oldu. Zor değil. Benim 32 tane toprağım var. Biraz şey yapayım mı?
Benim 3000 bilmiyor.
Bakayım.
Çünkü ben şeydeyim ya, yatıcıdayım ya.
Aynen.
Bakayım Ege.
Yazıcıdayım ya ben ya.
Bakayım bilmiyorum.
Sonsuz olacak ya çünkü yazıcıyım.
Ya bileğini bak, bileğini büküyorsun.
Bak bu da sonsuz yapıyor.
Bileğini değil, parmaklarını dönecek. Bak. Bak.
Köylü.
Bak.
Öyle mi?
Senin ne işin var köylü?
Bileğini bükmene gerek yok yani, anladın mı?
Tamam.
Kendini yorarsın.
Köylü. Senin işin var köylü.
Efendim. Ya ben köylü değilim. Vurmasana.
Köylüsün.
Vurmasana.
Kahya.
Ben değilim ya.
Şimdi sen bir vururum teklerim seni.
Hı?
Çok tatlı ya.
Ben yapacağım. Dur canım azaldı.
Golem. Aa, Yaman öldürdü. Yaman öldürdü. Bak sen öldürdün. Yaman öldürdü.
Ben de burada küçük ev yapayım kendime.
Yalnız Yiğit'in telefonu çıkartmışsın şarjdan.
Tamam.
Tamam mı?
Bekle geliyorum ben zaten ya.
Yapmışlar.
Çıkartılır
Işınlamaya gerek yok.
Katman kayası var.
Şuradasın Ege.
Ya, katman kayası var.
Oo.
Ötekine bağlayabilirler ya. Öteki üçlü priz var ya aşağıda.
Ya bizi bitirme diyorum.
Kanka selam. Aa, çok havalısın kanka.
Aşağıda üçlü priz var ya.
Ha, başka
Öldürmeyin birbirlerinizi.
Arkada mı?
yapacağım.
Yoksa ben sizi öldürüyorum.
Başka yapacağım bir şey yok.
Ben çıkın çıkın.
Bunları, şunları koyacaksın yerine de şu vidayı takalım.
Oo.
Şunun vidasını takalım.
İyi oldu. Ama çıkar mısın? Şurayı kapatacağım.
Tamam.
Çünkü bizimki zaten boştadır o.
Işık koy.
Gözüküyordur.
Ama ben bunları kaldırırım.
Al bunu da kaldır. O kutunun içine koy bunları da al.
Bunu buraya koyayım mı?
Gelemez ki.
Yok, o kutunun içine koy. Bunları.
Ondan değil ya.
Ha, tornavidaları şunun üstüne mi koy?
Şaka olsun kanka.
Yerleri kapanmıyor ki.
Bak senin telefonunda var.
Gelemez ki zaten.
Babana yardım koyuyor.
Merhaba.
Oh, şaka olsun kanka.
Tamam burada. Ha burada. Ha.
Çok güzel. Biliyorum.
Oha ya, ne kapatmış. Bebeler.
Lan!
<laughs>
Ölmedik ki biz.
Ya aman ya. Abu Creeper. Çok kötü. Beni ışınlasana.
Yaman bekle. Yaman.
Ver bakayım.
Ege ya, ben hep ölüyorum.
Tamam bekle.
Küçük TNT'lerin üstüne çık.
Tamam. Al bunu da koyayım ya. Buraya da bağlayabilirsiniz sizi.
Creeper var oğlum orada.
Koy koy koy.
Ha?
Boom.
Bunu arkaya koy.
Boom boom boom.
Yaman al.
Bardilo, krokodilo, bombardilo.
Yağmur üstüne takmak
Hadi.
Aha.
Bu ne?
Bilmiyorum, babaanne koymuş.
Bombardilo, krokodilo, bombardilo. Kim onu yiyor? Aa, bana vurdu.
Onu öldüremezsin orada sen.
Niye?
Çünkü onda büyülü altı elma var.
Ya
O da benim gibi ölümsüz sayılıyor.
gidiyorum ya.
Şey geçirmek.
O, tamam ışınlayacağım, sana vereceğim.
Bunu bir şey geçip böyle temizliyorsun ya. Ulan şey iyidir ha.
Ne bileyim ben ne duruyor.
Beni Ege ya, hepimiz yaratıcı olalım. Ya.
Öldürme Yaman ya adamı.
Sen bana mı yok?
Tamam. Teşekkür ederim.
Au.
Bir şey değil baba.
Ege, ben de yaratıcı olmak istiyorum. Hepimiz yaratıcı olsak.
Lütfen.
Al, al yaz veriyorum sana.
Alttan.
En iyilerini ver.
Al. Yaman aldığını ye lan.
Yaman aldı. Altın mı? Altın ne ya?
Büyüyor mu? Ye lan. Bak asıl mesela seni öldürme deneyeceğim.
Öleceğim lan, dur.
Ölmüyor, ölmüyor. Canım ölmüyor.
Dur lan.
Ha, ölmüyor.
Abu.
Yemine gerek yok. Kendi o öyle şey var. Bak kendi kendine var.
Aa.
O da ölmez.
Bana kılıç versene.
Kılıç mı istiyorsun?
İyi. Aynen. Nedir en güçlü kılıç? Hem de büyüle. Au.
Bir şey olmaz size.
Sen şimdi niye bunu patlattın?
İki, ne oldu lan? Öldünüz mü? Nasıl öldünüz lan?
Öldük.
Hani bir...
<laughs>
Neyse envanteri koru açık.
Ege, beni senin yanına
Işınlıyorum.
Oğlum buraya ne oldu lan?
ışınlama.
Işık patladı.
Işınlama Ege. Işınlama diyorum.
Işık açık. Işık koyun lan.
Yo yapmayacağım.
Lan çıkıyoruz ya.
Ege bir daha TNT patlatırsan var ya.
Lan ağzı.
Oo. Çok güzelmiş.
Ya yanmazsınız.
<coughs>
Yanmazsınız ki siz. Öyle bir şey var.
Yanıyor.
Ya yanmıyorsunuz.
Yanmıyor. <laughs> Anam.
Bak yine bomba atarım buraya.
Abu.
O oyunun fenerini alsaydı daha iyiydi. Fener vardı ya.
Doğru.
Pat.
Nereye nerede? İstemiyorum Ege.
Dışarıda yakmak.
Kişiler.
Neyse bırak geçsin.
Hı. Değil mi? Ne biçim şey ya?
Öldürsünüz.
Yapma ya, yapma ya. Senin ben var ya.
Hani işlemiyordu?
Bende TNT var. Oha. Bug'a girdi nasıl?
Benimki çok uzun.
Işınla Ege.
Benim ışınlama.
İskelet var.
Benim ışınlama.
Ege bunu patlatabilirsin. Bunu patlatabilirsin.
Benim ışınlama.
Abu abu abu. Sen yapma.
Bye bye. Bakmıyorum size ben.
Ay yapma ya.
Ben de değil.
Sen.
Bak biz böyle. Ama böyle daha iyi.
Ege ışınla.
Evet.
Aşağıya ışınlama.
Ege bir de bana kılıç falan ver ya.
Ben içine de gideceğim.
Dur lan altına ya. Yapma. Bir de TNT çakmak falan ver.
Kesin.
Kendi kendine patladı.
Aa ölmedin lan.
Ne? He böyle.
Yapma ya.
Yanmazsınız.
Abi
Yaman şunu artık seni.
Orada ölecektim neredeyse biliyor musun?
Ege oğlum. Işınlama Ege.
Ya niye ya? Işınladım. Ya Yaman.
Güneş enerjisi.
Ya Ege sen de hayatta kalma oldu ya. Oyundan çıkacağım he. Vurma Yaman ya.
Niye siz hiç babamla yardım etmediniz?
Suyun içine buraya gidiyorum. Suyun içine bak aydınlık.
Ben ölüyorum.
Bir kişinin işi var.
Ege niye su koydun ya?
Bunu bulduk değil mi?
Hı?
Ege bak adam ne koydu şimdi?
Bu buldum.
Hı?
Yaman diyorum mu? Dur su kapatayım.
Tamam.
Suyu kapatacağım çık.
Değil mi?
Hı hı.
Hı.
Ay senin ben. Ha?
Ben kırdım burada. Siz kırmayın bunu kapatsın. Çık lan oradan. Kapansın bu böyle. Patlatmayacağım onu. Ona toprak koysana.
Çık çık koyuyorum.
Yok ki yok ki.
Ay köylü işte birine. Hep köylüler topraklara yapıyor ya.
Vurma Yaman yeter ya.
Kim vuruyor?
Tabii ilginç oldu.
Sen.
Hayır kim vuruyor?
Ay Yaman.
Kim vuruyorsa biz onu öldüreceğiz.
Ben yapıyorum. Hı.
<laughs>
Hı? Hı. Ne? Şimdi Bu halamdan evlenirsen sen çok büyük yapılırdım.
Ege çıkabilir miyim? Ege şu şeyi feneri kırsana.
Her evliliği yapılırsan.
Ege feneri kırsana.
Yo.
Oh.
Kara. Oğlum ne kadar kına.
Işık koyuyor.
Koyuyorum koyuyorum. Ne?
Gel gel.
Çıkın da koyayım. Ay sen beynine çıkacağım ben.
Hayır.
Alsana. Kapatın lan şurayı. Biz onun etrafı açtık. Lan kapatın. O. Aa, ok atıyor.
Çıkın da kapatayım.
<laughs> Ok atıyor.
Ama çık ya.
Işık. Işık koyuyorum lan.
Koydum çık ya, bir çıksana önümden. Kılıç ver yeter. Ay sizin beyninize.
Ben ışınlama içeri. Tamam. Yoksa bunu anlatırım abi. Bum bum bum.
Ya yuh ama ya.
Ölme. Ölsene lan.
Ölmezsin. Tek vuruş öldü lan.
Oynamayacağım.
Tamam tamam. Yer al bir tane daha.
Beni de trollüyorsan yeter. Ben de hayat yaratıcı olmak istiyorum.
Işık kapat. Aa! Oğlum. Tam şunu öldüreceğim. Tamam öldürdüm.
Gelmek istemiyorum seninle.
Kapat. Kapat, creeper var orada da. Kapat lan. Ha, öldürürüm seni, kapat çünkü hepsine gel.
Güzel nerede var?
Annem herhalde en son bitirdi.
<laughs> Ooh.
Ha?
Annem herhalde bize bakar.
Onlar durur şimdi boşnak yaşa.
<laughs>
Saat 10'a kadar
Ooh.
Yeni boşnak yani.
<laughs> Oh yeah. Çıkma.
Aa, dur.
<laughs>
Salak.
Düzgün konuşsana oğlum.
Ama güzel. Ama güzel.
He?
Ama güzel.
Düzgün konuşsana diyorum.
Köylü.
Şey.
<laughs>
Ama güzel.
Öldü lan.
Baba neredesin?
Ama güzel. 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 Sweet boy. No, çok havalıyım.
Lan burada. Kapat kapat. Ah.
Kapattım kapattım. <laughs> Tamam bırak artık beni, rahat bırak.
Patlaması yanlış söylüyor anlamadım.
Yeter ya.
Ben nasıl
Olur dede. Macera savar mı?
Al sana macera.
İyi bir şey.
Şimdi sana parkı düşünüyorum seni.
Ya da ben söyleyeyim mi?
Seni parkı düşünüyorum.
Işınlayamazsın ki ama. Geldiler abi geldiler.
Gelebilirsin. Kapat. Kapat. Çok tatlılar değil mi?
Özgür olmuyor.
Hayır hayır.
Evet ya. Kanka gel gel.
Lan.
Atlayabilirsin.
Çok mu tatlılar Yağız? Arkana bak.
<laughs>
Oğlum oğlum.
Yok ya ama.
Arkadan
Öldün mü?
Babaannem geçmiyor.
Öldün mü? Öldün mü? Oo, çok havalı kanka. Yemezler kanka.
Vallahi daha içeri girmeden daha.
Ne?
yerler seni.
Yemezler kanka. Patladıysa ben artık gidebilirim değil mi?
Ama siz tam kızacağı şekilde yapıyorsunuz.
Zıplıyorsun, zıplıyorsun.
Atlıyorsunuz böyle.
Bilmem ne ya.
Yani atlıyorsunuz ya.
Boom.
Ama oğlum öteki oda boş aslında. O oynayabiliriz.
Kanka sen gelmesen oğlum.
Oynadılar o zaman ben gidince de.
Şöyle. Gelme.
Gidiyor. Babası dedesi karışmaz ki onlara.
Minecraft'ın en güçlü karakterini koyacağım.
Oo.
Yağız, Minecraft'ın en güçlü
Babanın
Sana oynamayacağım zaten ya.
Valla dışarıda konuşuyoruz anne.
konuşuyor.
Valla ben dışarıda üşüyorum ya.
Direkt zombi var. Anam. Bu ne?
Babaannem dedi. Yarısı
Ha?
Şunu biri patlatabilir mi? Gelsin bir tane creeper. Creeper, creeper gel çabuk.
Yani doğru söylüyor aslında da.
Creeper mı istiyorsun?
Yanlış.
Gel kanka aynen.
Aa.
Nerede Creeper?
O babaannem zaten bunun
O gel kanka gel.
Bunu ne kadar
yeni var işte.
Oo.
Çekiyor ya babaannem zaten
Çok
Bununki çok
oğlum.
istiyorum.
şey.
Allah'ın yuh ama yani yuh.
Nerede Creeper var?
Bu ne? Artık bakmıyormuş.
Size kızdım da.
Oğlum creeper'lar aleminden kaçacağım yeter.
Babaannem bugün anneme dedim şeyler çocukların küçüklük fotoğraflarını şeye koymuş.
Ya.
Kendi fotoğrafı yapmış yani. Anne.
Tamam.
Ha, Çağla yapmış yani. Ne ben ne koyacağım ya diyor. Şu, Çağla koy. <laughs>
Ya, Yağız'la arası iyi.
Babaannesi mi?
<laughs>
Bak şimdi.
Oğlum ne vuruyorsun?
Yağız çok uslandı.
Ya ayağım çarptı.
Ege.
Halası da öyle dedi Yağız.
Hı.
Ege bak.
Ağırlaşmış.
Dondu.
Aa,
Allah.
Ya ağırlaşmış da efendi olmuş ya, beyefendi olmuş.
baksana bıyıkları çıktı artık yani ya.
Abi de kıllı halini düşün bunu.
Abi oraya yağ tutmadan gelin yiyorlar.
Hadi oturun yere otur.
Şuraya getirin. He.
Ya sana ev yapacağım.
Ben
Yere
Ya,
yapıyorum.
elindeyken ye yiğitse.
ya yere otur.
Efendim babacığım.
Yama. Yama gel.
Bırak şimdi oyun oynuyor.
Yağız gel dedi. Evet.
Hadi birden meyve soru hadi.
Lan.
Oyunlar da bitmiş.
Ha?
Bu ne?
Bitmiş bunlar.
Creeper.
Hadi. Telefonları bırakın lan. Ya rahat edin. Hadi gel.
Telefonlar oğlum, telefonlara yapışır lan o. Yapış yapış yapışır.
Ya yapış yapış.
Oh be. Güvendeyim.
Telefon kaymaz bak, ben size söyleyeyim.
No.
Ege beni de oraya ışınlasana.
Oh. Oh.
Beni de oraya ışınla. Gel gel.
<laughs>
O ne lan?
Ben koydum. İki tane koydum sadece.
Tamam.
Onlar dünyanın sadece iki tane var öldü. Ya yanlış koydum ya. Ya o şeyler ölsün diye köşede. Bak burada da öldü. Ya onlar ölsün ya yerine bu. Öldü.
O saçların altında kalan kablolar sağlam kalıyor da dışarıda kalıyor ya şurada şurada.
Kanka.
He.
<laughs> Creeper içinde oldu. Creeper içine doldu.
Bunun içinde C ve A vitamini var değil mi?
Bir var ha. Bunu işte hasta olmadan yiyeceksin aslında.
Ya silme bastım.
Hasta olmadan yiyeceksin ya.
Canavar bana kanka.
Tamam vitaminler şey hasta olmamızı sağlar.
Ha işte hasta olmadan.
Bak, haberlerde söyledi bir kanalda. Paketlerde hiç dışarıdan bir şey almayın diyor.
Tabii.
Ya.
Hepsi bol yağlı.
Ya.
Neye?
Boruyor adam.
Evet, en çok da cips yağlı. Bir de onun içine bir tane madde koyuyorlarmış.
Canavar bir tane var yanında.
O madde daha çok insanın yemesini
Hayır seçme. Yiğit eline al bir tane yiyorsan şey yap.
şey çek. Evet.
İstetiyormuş ha.
Sonra sattım onu.
Ben seçmeden yiyorum.
Ne işte.
Bir tanesi gizliden kameraya çekmiş pazarcıda bir tanesini.
Ha,
Üçüncü
Salatalıkların bayatlarını koyuyormuş hep şeye.
ha, gördüm ben.
Arkadaşlar of be.
Sakat bir de ha.
Bomba gibi patladım ha.
He, pezevenk.
Allah'tan beni bir rahat bıraktılar.
Şey, tekerlekli arabada yapacağını yapıyor.
Şöyle gideyim ben. Sonsuza kadar yol var yedim.
Bir gün
Düşürdün yere.
Aa.
Bırakın telefonu ya.
Ya.
Arda'daki dükkanı
Ya bıraksana da ne yapıyorsun bak telefonu.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bir yere de attın oğlum. Yere koyuyorsun ya be dedeciğim. İyi ki beyefendi dedik yani.
Babacım bırakın.
Oo.
Bakmıyor ki telefona bakmazsan ha. Ya soymayayım yiyemeyim seni de. Bu baban yesin abi ısrarla.
Yok ben yemeyeceğim.
E ye böyle ne yapayım?
Şeyi, Hasan çıktı mı burada?
Oo maşallah.
He?
Güzel patladı.
Hasan dışarıda mıydı?
Dışarıdaydı ya.
Ben kahvaltı da buldum. Hasan dışarıda oluyorsa havalar iyi gidiyor.
Ama bugün sıcaktı zaten.
Ha.
Hı? Al ya midene iyi gelir elmayı.
Evet çok faydalı.
Oynamadan yemiyor. Oğlum yere düşürdüm bak. Kıl gibi. Yere baksana be yere.
Ya dedim ben düşürmedim.
Bana ne bakıyorsun yere? E?
Ben yedim kendimkini.
Kendiki niye o yere düştü?
Oğlum, önünüze bakın yiyin.
Ben önüme bakayım.
He.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce ne oluyor?
Seni hala biliyor mu videon?
Bakın böyle bir tane bir tane al.
Aynen. <laughs> Yaman.
Bak şimdi.
<laughs>
Yapma, patlatma. Lan sana geliyorlar. Öldü lan. Yağız yaptı. Yağız patlattı.
Bu sene okul geçer mi acaba?
Ben geçeceğim.
Olmuyor.
Ne bileyim ya, telefonlasınız siz. Seneye patlarsınız bizi söyleyeyim ortaokuldaki.
Seninki sınavlardan kaç alıyor?
Abu.
Hı?
Abu.
Kaç alıyor sınavlardan?
Sonuç yok ki.
Ne?
Öğretmen sonuç vermiyor.
Niye?
Nasıl sonuç vermez?
Hı.
Sonuç vermezse sen kendi durumunu bilemezsin ki.
Haydi.
Hani iyi miyim, kötü müyüm diye.
Yiyor musun mandalinalardan? Baban yesin.
Ben yemiyorum.
Bir şey var. Güldür güldür var daha onu nasıl
Ya bugün cumartesi vardır ya. Bu Bursa nerede?
Aç.
Oğlum bunu
Ben biliyorum.
Al.
açsanız oğlum o zaman.
Ben açarım bir dakika. Açıyorum.
Aa, oradan listeye basıyorsun. Listeden şu an ya.
Ne babacığım? Şimdi bir dakika. Açılıyor değil mi şu an?
Bilmiyorum bastım ama.
Bunun ayarları değişti orada. Değil artık. Bu ne?
Ya telefonu bırak oraya da.
Diyor bak.
Biraz bekleyin olmaz.
Ya oraya götürmene gerek yok ya.
Ne?
Telefon niye götürüyorsun oraya?
Tavana bile tutsan çekerler. Tavana bile tutsan.
Ha?
Show TV. Ha.
Star ya.
Şovda ya ne starı?
Nasıl şöyle?
1 1. 1 1.
Ama. Oo.
Zombi var bu.
Çok acı ha. Ay, ölüyorum ya. Ay, ay. Ay çok acıdı ay.
Sınav sonuçları niye vermiyorsun?
Vardı öğretmenin deneme derken gerçek sınav değil de normal sınav böyle çok puan takılmıyormuş. Normal, gerçek sınav değil.
Benim de trendim var ona göre. Allah.
Çık oradan.
Sen bunu nereye aldın?
Dedi işte dedi. Her şey var ya. Herkes bir tane alacak.
Ya oğlum güzelmiş ya.
Böyle avuç avuç oğlum. Çek
Öyle ya.
Bu acaba var.
Babaannenin kendi mezarı aldı değil mi?
Oo, bu ne mi?
Baksana işte ne var içinde. Sosluymuş oğlum.
Oo sosluymuş ya.
Ne diyor? Bunun içinde
Süt mısır tadında diyor bak.
mısır var bak.
Hı.
Süt mısır tadında.
Gerçekten de öyle.
Arkadaşlar bay bay, görüşmek üzere.